Peşindeyiz. Her zaman olduğu gibi altını çizerek her zaman söylediğimiz gibi Aviator oyunu tamamen ama tamamen vurkaç oyunudur. Tabloda da ufaktan bakış yaptık abi.
Küçük bir
Yüksek çoklu bir mor karşılıyor bizi. Ama bakalım ne olacak. Biz şöyle lan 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 dur dur elim ayağım karıştı, dur.
yanlış yaptım.
250 lira neyse tek kasa oynayalım. Siz de bu arada abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Discord sunucumuzda da çekilişlerimiz ve etkinliklerimiz oluyor. Ve arkadaşlar çekilişlerimizi bundan sonra videonun yorumlar kısmından yapıyoruz. Video yorum yapıp like atmayı unutmayın.
İyi ki de 250 yanlışlıkla oynamışsın.
Abi 1.44 ile bir ya aslında yüksek yani üçlü mor bir mavi, üçlü mor bir mavi yaptı. Şimdi ikinci mavi attı. Bunun sonrasında ne olur bilemiyorum.
Ama güzel kazandırdı aslında, tamam mı?
Şu
Bizim buradan yakalanmadan kaçmamız lazım.
yakalanmadan kaçmamız lazım.
Evet, kazanıp ama kazanıp kaçmamız lazım. Bak bu da gitti, finish.
Bu da gitti. Ya bu seri mavi seri yapacaktı zaten. Biz şöyle bir üçüncü maviden sonra 1250 1750 matematikle birlikte 3000 TL bağlayalım abi.
Vallahi burası çok önemli. Ay.
Evet, biz seriyi kaçırdık. 2750 TL'deyiz.
Ama farkında mısın yani?
Şöyle yapacağım.
Dakikalar içinde bittik.
1750 1000 lirayı sigorta olarak koyalım abi. 1750. Bu tur çok önemli. Bu tur çok önemli. Bu tur çok önemli. 2. Bence rahat bir beşimiz var. 4 mavi yaptı çünkü. Rahat bir beşimiz var gibi duruyor.
Şu an bak kasamızdayız. Al şunu.
Hayatım sakin olur musun?
<laughs>
Devam. Pembe geldi abi. 8'i kırarsak pembe geldi.
Bence al. 10, 10, 10. Vallahi süpersin.
Bu kadar baba. Bu kadar abi.
18.430.
Bu kadar.
Tek kasayla.
1000 liradan dönüş baba.
Süpersin.
Bu kadar ve gidiyor da.
Olsun.
Gidiyor da.
Olsun. Kaybedebilirdik. Hiç gerek yok.
Gidiyor da. Ya ben o pembeyi 1.44'te bekliyordum ama 1.44 yaptı. 1.12 yaptı. Şimdi attı. Al oğlum şu 300 bak adam 16 bin lira aldı. Sen de al lan köpek. Al.
Al işte.
Al. Bir tarafına sokarsın. Hadi güle güle. Sinir oluyorum ama hayatım böyle gördüğümde ya.
Al değil mi? Niye bekliyorsun ki?
Gel bu oyundan ne bekliyorsun ki oğlum?
Bak bizim düzgün yani yüksek kasa oynadığımız zamanlarda bile bu kadar X beklemiyoruz yani.
Slot gibi Aviator oynuyorlar. Ben buna sinir oluyorum. Pembe arkası. Pembe yok. Almamıştık. Şöyle bir 430 TL ile deneyelim. Ya slot gibi Aviator oynuyorsun. Arkadaş slot farklı. Aviator farklı. Canlı kazino var başka. Yani Aviator'dan beklentin ne? Amına koyayım 1000x mi atsın? Ne bekliyorsun?
Doğru. Sinirlendin şu an.
Çok sinirlendim.
Baya.
Neyse oyunumuza dönelim abi.
Sakin.
Oyunumuza dönelim.
<laughs>
Çok güzel kurtardık. 15'teyiz.
Bekliyoruz ha.
Bakalım ne gelecek, çok merak ediyorum.
Ya çok mavi var tabloda. İnanılmaz mavi var. 1.90.
Bence dörtlemesini bekleyebilirdik. Belki 4 atabilirdi.
Şöyle bir 1250 750 yapalım. Ya öncesinde bir 4 mavi, pembe 3 mavi attı. Şu 1250'yi kasa koruma yapmayı düşünüyorum. Koruyabilirsek tabii ki.
2-2,5 değil mi?
13.000 liradayız. 2 2 direkt 2 2500 lira yapıyor.
Gayet
500 kar yazıyor bize oradan. Bunu kaçırdık. 500 kar yazıyor. Ya bir kasayı yüksek bir kasayı düşük tutmamın sebeplerinden biri de bu. Yüksek kasayı kasa koruma yapıyorum. Küçük kasayla da risk ediyorum. Şunu bir 500 deneyelim abi.
çok mantıklı bir olay bu işte.
Kesinlikle. 2.95 arkası 500 TL mavi abi. Anladım abi. 15'teyiz. Şu iyi 1.40 var burada.
Tekrar 15.
Arada böyle tabloyu açıp bakıyorum arkadaşlar. Oyun oynamadığım zaman yani tutarla bahis yapmadığım zaman açıp bakıyorum. Sonuçta 1-2 tur yanılma payımız oluyor ama elbet ya moru ya pembeyi tahmin edebiliyoruz. Daha önce attıklarından yola çıkarak biz şöyle 1250 ve 1750 olarak tekrar ayarlıyorum. Mesela ben 1.42'den sonra bunu mavi bekliyordum.
Mavi olarak bekliyordum.
Tabii. 8.44 geldi. 2.5 3'ü kaçırdık burada. Olsun. 8.44 arkası. Güveniriz her zaman yüksek mor arkasını. Tabloya göre tabii ki. Yüksek mor arkasına güveniriz babacığım.
Çok zorlamadan.
1750'de 2, 2.5 belki bozarız.
Belki deme bence. Güzel.
Bozduk abi. Belki demedim. Bunu da aldık abicim.
Güzel abi.
18.650 TL.
Tekrar çıktık. Güzel.
1000 liradan comeback geldi abi. 1000 liradan comeback geldi. Çok güzeliz. Şöyle bir 20'ye çıkartabilirsem çok çok güzel olacak.
Çok güzel olmaz mı? Vallahi müthiş olur.
Yani 14.000 13.000 net bir kar yazacak. 7.96 8.44 arkası yüksek mor attı. Bu tur bekleyelim baba. Bu tur bekleyelim. Bu tur bekleyelim. Hatta şu 650 var yukarıda. Biz şunu bir 350 ve 300 olarak ayarlayalım. Hem önümüzü görmüş oluruz. Tekrardan mor attı çünkü. Ama düşük bir morumuz var burada. 3 mor. Bir tur daha bekleyelim mi? Ver ya. Ver, test edelim abi. Tablo serili serili devam ediyor. Mavisi de moru da seri geliyor tabloda abi. Yani en az 3 mor, en az 3 mavi kesin atıyor. Aralarda tabii ki nefes veriyor. Dördüncü moru attı bu arada. Şunu alacağım abi. Hiç gerek yok.
Bunu da 1000 lira da alalım mı?
Al al al, hiç zorlama.
Biraz risk edelim, biraz risk edelim. 1200 lira da alalım abi.
Gayet iyi.
Oba!
Oo.
Gayet güzel.
<laughs>
Bu ne demektir biliyor musun? 20.000 demektir. 20.103 TL'deyiz. Ya dostlar o kadar mantıklı hareket ediyoruz ki. Yani izlerken size kolay geliyor olabilir ama bunun kararını vermek, kendimizi oyuna adapte etmek, tablo takibi yapmak, analiz yapmak gerçekten biraz uğraş gerektiriyor ve dikkat gerektiriyor. Şöyle bir 103 TL ile uzay yolculuğuna devam edelim.
Başlayalım.
Dostlar bu arada dediğim gibi artık çekilişler yorumlar üzerinden olacak. Yorumlara lütfen güzel bir şeyler yazmayı unutmayın. Spam yapmanıza, çok yorum atmanıza gerek yok. Bir kere yazmanız bile yetecektir. Tabii ki videoyu da beğenmeyi unutmayalım abi. Şimdi bu turda neyimiz var? Bak üçledi gene.
Bak üçüncüyü de attı.
Yani hangi renk olursa olsun seriden devam ediyor oyun. Aralarda attıkları yanıltmasın kimseyi. Seri tabloya bak abi. Mavisi de seri, mor da seri. Üçledi, dördü atacak mı?
Dördüncüyü atar.
Bir bakalım dördü atacak mı?
Atar diye düşünüyorum. Çünkü orada da bir dörtlü var.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Pembe bile atabilir.
Bak.
Derken mavi geldi abi. Derken maviyi yapıştırdı buraya.
Bekliyor muyuz? Aa, alıyorsun direkt.
Yok. 2000 TL bağlayacağım. 2000 TL bağlayacağım. 1250, 750. 1250 kasa koruma yaparız.
Çok hızlı gidiyor. Güzel.
Bunu alalım abi. Kasamızı koruduk. 2062'de bozdurduk. 750 bir tık risk etsek mi ki? Aslında çok güzel. Çok güzel abi.
Beşi görür mü? Beşi görürse iyi olur.
Çok güzel gidiyor. Pembe bile olabilir bunun arkası ama pembe bile olabilirsin oğlum. 5000 lirayı gördük.
Nefesimi tuttum.
Pembe ya. Pembe pembe pembe.
Al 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 hiç.
İkinci pembeyi aldım. Aldım abi.
Yes be!
Bu kadar oğlum benim.
Hiç sorun değil.
Bu kadar.
Güzel.
7400 tertemiz abi.
Çok güzel oldu ya.
27.533 TL'deyiz. 20.000 olur mu diye diyorduk.
Diyorduk. Acaba 30 olur muyuz şu an? <laughs>
Evet, acaba 30 olur muyuz? Ama bakın çok ince bir nüans var burada arkadaşlar. Kasayı bir yere getirdikten sonra küsuratlarla ilerleme yapıyoruz. Bu bizim için çok iyi. Pembe arkasını bir 533 ile test edelim. Mavi geldi.
Maviş.
Mavi geldi. Çok böyle yani 30 bine 3000 lira ihtiyacımız var. Nokta atışı yapmamız gerekiyor. Mavinin arkası var mı? Mavinin arkası mavi abi.
Mavinin arkası var.
Tam da düşündüğümüz gibi. Çünkü oyun ne yaparsa yapsın seri yapıyor dediğimiz gibi. Bunun arkası neymiş? Üçledi, üçledi abi. Üçledi baba. Şimdi şöyle 1000, 1000. Dur noktam 25. 1000 lirayla da 30.000 yaparsam kaçarım abi.
Çok güzel.
Bir dakika bile durmam ondan sonra. Çünkü 7000 lirayla başladık. Bana 2500 2500 lazım.
Evet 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 lütfen.
2500 2500 lazım.
Güzelsin al.
2500 2500.
Al al al. Of.
Tertemiz oğlum.
<laughs> Ya bakar mısın?
30.250 TL. Tertemiz. Yani nakış gibi işledik abi oyunu.
Peki bu 40 olmaz mı?
Yani şu yok olmaz.
<laughs>
Gerek yok. Fantaziye gerek yok. Ki pembe geliyor mu? Sanki pembemiz var gibi mi? Yok. Okey. Ya şu videoyu sonuna kadar izlemeyen insan gerçekten ama gerçekten çok şey kaybeder. Şu 250 TL'mi uzay boşluğuna gönderiyorum.
Evet oldu.
Umarım bir pembe gelir ki devam edebilelim. Eğer gelmezse de 30.000 TL dur nokta. Dostlar dediğim gibi videonun altına yorum yazmayı unutmuyoruz. Ve videoyu da beğenmeyi unutmuyoruz. Kanala abone değilsek abone olalım. Oynadığımız güvenli siteleri de yorumların en üstünde bulabilirsiniz. Abi güzel gidiyor. Bir pembemiz var mı ya?
Bak 1200 oldu, 1300 oldu.
Çok hızlı gidiyor.
Aşağısı da güzel yalnız.
260. Pembe ya. Pembe pembe. Ve risk edeceğim 250 TL'yi.
9 10'da alalım bence.
Yok bir uzatacağım. Geldi pembe. Uzatacağım abi. 23 20 ah be!
Al. Aa, dedim ama sana.
23'ün üzerine gider miyiz diye düşünmüştüm ya. Okey. Sağlık olsun. Hiç problem yok. 30